Aslında C R F var. Vızır vızır gidiyor anasını satayım. Git bakalım.
Seviyor musun sen çok?
Ha?
Sen çok seviyor musun? Böyle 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 böyle.
Arka amortisör çok sert. Önü ayarlayabiliyorsun. Arkayı da ayarlayabiliyorsun da daha manuel. Yani anahtar olması lazım. Sökmen lazım falan. Arka biraz sert şu anda. O yüzden hissediyorum bayağı.
Bir ayarı var mı?
Ayar değil değil. Değil. Senin seninkiyle aynı. C R F ile aynı. C R F'yi de söküyorsun, çeviriyorsun, ayarlıyorsun ya, o da öyle. Aynısı yani. Yok yok, bakarsın biraz sonra dururuz ileride. Aynısı yani, baktım ben. Becerebilecek gibi olsam halledecektim de bak yapamayacak gibiyim, bıraktım. Ha, manzara görmeye geldik, sis çıktı anasını satayım.
Buralarda sana şey var mı? Normal şey.
Yok lan, bu yol yeni yapıldı, yeni.
Yani yok.
Burada yol yoktu. Burası bildiğin ormandı, orman.
Hayır, bizim çıktığımız şey vardı ya yayla, yani daha önce sen getirmiştin ya.
Sen oraya gidiyoruz zaten.
Evet, tamam, oraya gidiyoruz. Oralarda var mı?
Oralarda var. Çok var. Ama Ramazan şimdi. Hatta eğer e, gidebilirsek yani bu yol açıldıysa sonuna kadar. Burada karşı tarafta şey falan var. E, baraj falan var. Baraja da geçeriz.
Biz o barajı gördük.
O baraj değil. O barajı gördün. O baraj değil ama şu an söylediğim başka baraj. Oranın yolunu da tam bilmiyorum. <laughs> Orada kesin kaybolabiliriz bak. Bir kere gitmiştim. L'ye, senden aldım ya L'yi. O aralar ilk aldığım zamanlarda öyle keşfetmek için gitmiştim bir kere. Ee, o, o zaman görmüştüm ama şimdi tam hatırlamıyorum. L'yi ne zaman almıştım lan ben senden? iki bin on dokuz muydu?
Ben on yedide aldım herhalde.
iki bin on yedi miydi?
on yedide aldım.
Ha, sen iki bin on yedide aldın.
Ben aldım. on dokuzda sana sattım.
Yani iki bin on dokuzda aldım aynen. iki bin on dokuzda zaten ondan sonra pandemi çıktı. Pandemide işte Enduro Cross falan bir takım hareketler.